Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Truck Simulator Ultimate'dayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef ki <laughs> üzgünüm, hileli indirmiştik ama hileli oynayamıyoruz arkadaşlar. Online'a girmiyor. O yüzden ben de sıfırdan başlamak durumunda kaldım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi şirketimiz bu şekil, aynı VIP'ler falan. Paramız az ama olsun. Arkadaşlar artık oyun güncellendi. Zuk Server 1 var, 2 var, 3 var, 4 var arkadaşlar. Yani artık arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Mesela katıl diyorsunuz. 60 lira ayda para vermeniz gerekiyor eğer ki VIP almak istiyorsanız. Eğer ki benim param yok, arkadaşımla oynamak istiyorum dersiniz arkadaşlar. Şuradan bağlana basıp tabii ki de ilk başta Google hesabınızı istiyor ve şifrenizi istiyor ya da katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen daha sonra doğrula, tamam diyelim, geçelim. Kod gelmedi, ondan ben de geçtim arkadaşlar. Burada teklif vererek kendinize özel server oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Server'ı oluşturduktan sonra da arkadaşınız o server'a giriyor ya da başka bir server'a giriyor ve onunla oynayabiliyorsunuz. İstediğiniz arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşım yazmış, Arda isimli arkadaş. Demiş online oynayabilir miyiz? Ben de olur dedim. Bu bölümden sonra olmazsa bir tane daha video çekeceğiz ve bu sefer de onunla oynayacağım arkadaşlar. Yani ben de isterim, yani bana abone olan kişilerle oynamak isterim arkadaşlar. Neden odaya buna katılıyor? Şöyle güzel bir iş almak isterim arkadaşlar. Ama hepsi de ucuz, az önceki ne niye katılmadı ki? Heh. Tamam, olur bak bu. Evet, sonunda bir tane iş bulabildik arkadaşlar. Dediğim gibi hileliği indirdik ama online'a nedense girmiyor. O yüzden ben de tekrardan indirmek istedim. İnşallah Arda arkadaşımızla da oynayabileceğiz. Yani öyle ayarlamalar falan yapmayı düşünüyorum. Hemen bir onaylayalım. Yine tırımız aynı arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi önüne de eklemeler falan yaptıydım. İnşallah çarpma marpma olmaz. Heh, içten geçme varmış. Nereden çıkıyoruz? Bayağı bir karışık yani. Bayağı bir fazlayız yani. 10 kişi falan vardır.
Bereket içten geçme var, yoksa çoktan çarpıştıydık. Hemen şöyle bir kilometremizi de açalım. Yolumuz uzun galiba. Kaç kilometre? 770 kilometre.
Sola dönün.
Evet, sarı, yeşil. Şimdi geçebiliriz.
Düz devam edin.
Şöyle yine tekrardan kilometremizi bir açalım. Valla tık tık sesi niye vermiyor ki? Molada ayarlar da çıkmış arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Heh, tamam. Yeşil yandı. Çantamız bomboş. Önde sadece iki tane iş yapabildim. Ondan sonra kaldığım yerden devam ettim arkadaşlar. Yani oynadım ve videoya gireyim dedim. Bakın arkadaşlar ne olmuş adama. Ama çok pis kaza yapmış ya vallahi. Çok pis kaza yapmış. Yorumlar. Bana kim vurduysa anasını. Arkadaşlar bayağı bir küfür etmiş. <laughs> Bayağı bir komik yani. Sonra ışıkları falan ayarladık. Eline kim vurdu? Hep. Vallahi ben vurmadım. Bana bakmayın yani. <laughs> Sanki ben vurdum. Neyse biz yolumuza devam edelim. Yani bu şekilde arkadaşlarınızla artık online oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani oynayabiliyorsunuz. İnşallah ben de size davet ediyorum arkadaşlar. Gelin. Yarın ya da öteki gün oynayalım beraber. Yani hem kaynaşmış oluruz hem de güzel vakit geçiririz arkadaşlar. Online oynamakta bir şey olmaz. Biz Arda ile oynayacağız. Sizleri de davet ediyorum arkadaşlar. Tırımız bu şekil. Önüne ekleme yapmıştım. Işıklandırma. Aynen bakın mavi ışık. Ve mesela diyelim şu şekil. Bakın alttan basılı tuttuğunuzda para tık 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 yapıyor. Bakın şey ne veriyordu? Bir sinyal veriyordu ama bir şey veriyordu. Onu unuttum. Ondan sonra cam açma olayımız vardı arkadaşlar. Basılı tuttuğumda cam iniyordu. Şunu da göstermiş olalım. Aynen. İkisi de açık dursun. Adam üşümez. Farımızı kapatalım. Ne yazmışlar?
Tövbe tövbe ya Rabbim. Bu kadar da küfür edilmez yani. Arkadaşlar biz bunları görmedik. Duymadık, bilmiyoruz. Ona göre. Arkadan gelen var mı ki? Haritada kimse gözükmüyor. Bayağı bir ilerlemişler. Arkada da adam olması lazım yani. Tırımız yavaş gidiyor. Keşke Mercedes olsa derdim ben. Ama maalesef ki paramız az olduğundan buna yetti arkadaşlar. Olsun ama yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Size söz verdiğim gibi online oynayacağım demiştim. Hatta gösterdim de. Siz de yani dediğim gibi kendinize özel server açıp yani teklif vererek arkadaşınızı ona davet edip oynayabilirsiniz. Öyle oluyor galiba. Siz teklif veriyorsunuz ya da başka bir server'a giriyorsunuz, o da giriyor. Aynı şekilde oynayabiliyorsunuz. Yolda bir duruşma var. Ne olmuş oraya? Yok anlamadım vallahi bir şey anlamadım. Ne yapıyorsun? İt yazmış, tövbe tövbe. Evet, öndeki bayağı bir ilerledi. Onun aracı iyi galiba. Allah Allah, neden durdu ki? Ama bayağı bir bastı yani, bizim gibi değil. İnşallah ben de iyi araçlar alabilirim. Benimkisi daha BCM. Fatih 1447 galiba, aynen. En iyi aracı almaya çalışacağım ama şu aralar şirketi yükseltiyorum arkadaşlar. <laughs> Adam bayağı bir saydırıyor yani. <laughs> Kornamız çok güzel arkadaşlar gerçekten. Dalili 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 dalili. Ondan sonra başka ne vardı? Vallahi başka bir şey şimdilik. İşte bu ne diyorlardı? Bunlar bir şey diyorlardı. Sinyal minyal. Bir şeydi ama. Tövbe tövbe ya Rabbim. Bunlar bayağı bir gevşetti. Yani bayağı bir küfür ediyorlar. Yani ben bu kadar tahmin etmezdim küfür edeceklerini. Ama onlar bayağı bir arkada kaldı yani. Biz yolumuza devam edelim. Keşke tırımız daha hızlı gitseydi diye umuyorum. Serverlarımızda da tekrardan yani online'a girdiğinizde sol tarafta yarışlar var. Sonra lobi var. Lobide de gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yapılmıyor. Aynen. Yarışlarda da yarışıyorsunuz. Arkadan birisi bize yetişiyor. Gariban diyor, tövbe.
Yani bir kişiye gariban denilmez. Yani alay edilmiş olur. Ne diyeyim? Onlara kalmış bir şey. Tövbe tövbe. Bak yine yazmışlar. Ne yazmış? Sigara para yatırdı oyuna. <laughs> Gariban. Oyunda bir tane <laughs> ve oyuna para yatırmak istiyorsanız arkadaşlar babanızın ya da başkasının şeyi gerekiyor. Kredi kartı, yani iş kartı falan gerekiyor. 18 yaşındaysanız olur. İninal kartla da oluyor arkadaşlar. Yani o şekilde istediğiniz gibi alabilirsiniz ama 18 yaşından üstün olmanız gerekiyor. İninal kartla da 18 yaş altında alabiliyorsunuz diye biliyordum. Arkaya bakmak istedim de. Yok, arkadan kimse gelmiyor. Neyse biz devam edelim. İnşallah bir sonraki bölümde VIP'leri yükselttim arkadaşlar. Şey yapacağız. Neydi? İnşaat. İnşaat yoluna geçeceğiz arkadaşlar. Dev inşaat şeyi varmış. İnşaat etkinliği varmış. Aynen aynen. Hatırladım. İnşaat etkinliği varmış arkadaşlar. Ona katılacağız. Oo vallahi Mercedes'te götürüyor. Biraz deli bozuk sürüyor ya. Şimdi çarpacağız ya. Ya hemen açılsan olmuyor mu yani ya? Hemen açılsa olmuyor yani. Ama benden bayağı bir hızlılar ya. Ne olacak be ya, BCM'de nereye kadar sürebileceğim? 220 mi basıyorsun? Ne basıyorsun şu? Ha, 220 kilometredesiniz. Anladık. Ya bilmiyorum, ben geride kaldım galiba ya. Ve mazotum da bitiyor. Bak mazota bakmayı unuttum. Eğer benzinlik olursa gidelim yanışalım. Yoksa benzinsiz yolda kalacağız. Yani bayağı bir küfürler etti. İnşallah barışırlar.
Aa, bunda şey yokmuş, tamam. Aynen, çantamızda bir şey yoktu. Şöyle bir yiyeceğimize bakalım. Aynen, yiyeceğimiz de az kalmış. Adam o kadar fazla dayanamaz diye düşünüyorum. O yüzden benzinliğe gireceğiz arkadaşlar. İlk başta ilk videomuzda biliyorsunuz 10.000 lira şey almıştık ve polis durdurmuştu ve orada bağlantımız gitmişti. Tekrardan bir bakalım. Hemen şuradan arkadaşlar aynı şekilde mağazamızdan yiyeceklerimizi alıyorduk. Şuradan yiyeceklerimizi de alalım. Şöyle her çeşitten alacağım. Yani bir sonraki bölümlerde de o yiyecekler yanımızda duruyor arkadaşlar. Şöyle bir enerji içeceğini içelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda hızlanmış bir durumda ilerliyoruz. İnşallah yetişeceğiz. Hayırlısı diyelim. Şöyle tekrardan bir adamımızı gösterelim arkadaşlar. Enerji içeceğini içtiğinden %97 oldu arkadaşlar. Yemeğimizi de yediğimizden %86 oldu. 237 kilometreye kadar yani dayanır diye düşünüyorum. Aynen dayanır. Adamlar bayağı bir basmış. Biz BCM ile artık yavaş yavaş tin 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 gidiyoruz. Yani geride kalmanın zararları diyebiliriz. Şuradan sağa döneceğiz. Tamamdır. Tamam lan, kapan. Yani korna hoşuma gitti. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda gelmiş durumdayız. Ve hatta bir kişi kalmış. Sonuncu olduk galiba, ne diyelim. Arabamız yavaş. Yani tırımız yavaş. Yetiştiği kadar. Olsun, en azından sağlık oldu. Yetiştik. Şimdi ben buradan hemen kestirmeden dönsem.
Sola dönün.
Bir şey olmaz.
Sola dönün.
Tamam mı? Sola dönüyorum, tamam.
Aç bakalım kapıyı. Şöyle güzel bir foto alalım. Eyvah, ne oldu? <laughs> Hadi her neyse, alamadık. Bonuslarımızı alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bonuslarımızı aldık. 1728 puan almışız arkadaşlar. 4 tane daha aldık. Bakalım yükseltebileceğiz mi? Ha, 9 altın istiyormuş. VIP 7'ye geldiğinde köprü inşaatı için ya, ona geçeceğiz arkadaşlar. Köprü inşaatına geçeceğiz. Ona da inşallah iyi şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz beni nasıl buldunuz? Yani benim için güzeldi. Foto alamadık ama olsun. Ben güzel bir foto ayarlayacağım ona arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde köprü inşaatına geçeceğiz. Arkadaşlarım bekliyordu. Arkadaşlarım bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki benimle beraber oynamak istiyorsanız sadece bir yorum yeter arkadaşlar. Ondan sonra geri kalanını köprü inşaatında ayarlayacağız ve VIP 7 olmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yarın ya da öteki gün Arda ile ve diğer kişilerle oynamak istiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.